Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Ee, Yunanistan'dan sesleniyorum. Şu anda Patra'dayız. Ee, burası ofis olan bir yer. Burası değişecek ve ev olacak. Ee, gelin bir e, enteresan bir yer. Ee, burası kırk beş metrekare. Şurası ışık yok. Ee, şurası banyo alanı. Ama e, duş yok. Burası genişleyecek. E, banyo olacak. Şey gibi konuşuyorum. Proje, projeciler gibi konuşuyorum ama bunların yapılması e, sene sürmüyor. Daha az zaman alıyor ama yine de bir zaman alıyor. Yunanistan yavaş bir ülke. Her şey yavaş, full yavaş. Gelin, burada çok enteresan bir şey var. Gelin. Burası ofise bağlı şu e, seramiklerin olduğu bölüm değil. E, burası e, kapanabilir bir yer. Şurası e, binaya ait. E, burası kapanacak ve burası yüz metrekare olacak. E, bunlar tabii Jack Jack e, olayları. E, yeni konsept. E, şimdi ne oldu? E, kanun koyucu e, bunu öyle bir şekilde yaptı ki e, fiyatlar çok şişmişti. E, bunların biraz havasını aldılar normal evlerin. E, ve ne yaptılar? Kullanılmayan ofis, e, ofis gibi olan, burası mesela kapalı bir alan. Burası ekonomiye kazandırılacak. E, ve e, bu şekilde e, <laughs> ofis de kalmayabilir e, bu şekilde giderse. E, Atina'da e, mikroskopla Atina'da, Patra'da, bütün Yunanistan'da e, bütün bu e, ticari e, olan yerler e, ev olacak. E, kağıtta e, düzgün bir şeymiş gibi gözüküyor. Ama bunun sonuçlarını ben bile ta- tahmin edemiyorum. Yani ne olacak? E, e, mağazalar, dükkanlar hepsi ev mi olacak? E, o da tabii e, zamanla görebileceğimiz bir şey. Şu anda e, şu anda biz durumu e, değerlendiriyoruz. İşimiz e, iki yüz elliye e, bitecek şekilde yer bulmak. E, fiyatlarla alakalı e, eğer ilginizi çekerse e, lütfen bizi arayın, e, görüşelim. Bu, bu şekilde de olabilir. E, ev şekline e, girdiği e, zaman e, o şekilde de olabilir. Her türlü şekilde olabilecek e, durumda e, mal sahipleriyle konuşuyoruz. Onun için fiyat veremiyorum ama eğer e, ararsanız e, bunlarla alakalı bitmemiş ve bitmiş olarak e, ne tür bir fiyatlama olur onu söyleyeceğim. Burası ortak alan. E, burası e, kullanılabilir e, Bir yer. Şimdi şöyle, böyle yerleri kim kiralıyor? Böyle yerleri e, gençler kiralıyor, öğrenciler kiralayabilir. E, evcil hayvanı olan insanlar kiralayabilir. E, bu şekilde bir kiralama e, durumu söz konusu. Çok çok değerli yerlerde bu şekil e, yer bulmak zor. E, çünkü iyi yerlerde Airbnb yapılıyor. Bizim e, yeni kanunla Airbnb yapmamız da yasak. Yani bizim e, değerli yerlerden attılar. E, ki değerli dediğim yerler de artık iki yüz ellide değil, e, çok çok daha pahalı. Dolayısıyla yeni bir çeper yarattılar ve o çeper, çeperi de e, yavaş yavaş e, yükseltmeye çalışıyorlar. E, göreceğiz, hep birlikte göreceğiz nasıl gideceğini. Atina'da bazı yerlerde fiyatlar çok arttı. E, biz şimdiye kadar e, Atina'yı en ucuz e, Avrupa başkenti olarak e, konuşuyorduk. E, şimdi e, Atina'nın iyi yerleri, yani bir Kukaki, bir Pangrati, e, bu tarz yerler e, zorlamaya başladı. Orada e, Airbnb ile bile artık yüzde beş, yüzde beşi yakalamak bazen zor olabiliyor. Yani kapanın elinde kalıyor tarzında bir durum söz konusu. Ee, takip ediyoruz fiyatları, piyasayı takip ediyoruz, Atina'yı takip ediyoruz, Yunanistan'ı takip ediyoruz. Ee, şu anda tavsiye edebileceğim bir e, segment yazlık. Yunanistan yazlıkta ama nasıl yazlık? Denize nazır, denize çok yakın, denize emekleyerek gideceğin yazlıkta Yunanistan ucuz. Ee, onun dışında dört yüz bin euroluk segment, verdiğinle aldığın şey arasındaki dürüstlük anlamında bana göre en dürüst segment o. dört yüzlük segmentte yüz yirmi metrekarelik bir zaten alt limit var. yüz, yüz yirmiler, yüz otuzlar, yüz elliler, e, dört yüz bin euro karşılığında e, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli metrekare müstakil ev bulabiliyorsun. E, dört yüz binlik bantta e, Atina'nın e, içinde bulunduğu Atika bölgesinin dışında, Selanik'in bulunduğu bölgenin dışında e, ve e, üç bin kişiden fazla adaların e, dışındaki bütün yerler ki ben Taşra diyorum ama Taşra, Taşra olarak düşünmeyin. Yani Yunanistan'ın Patra mesela Taşra gibi duruyor ama e, Patra çok güzel bir yer. E, Yunanistan'ın üçüncü büyük şehri. E, bu bağlamda e, üç tane kategori var. sekiz yüz, dört yüz, iki yüz elli. iki yüz elliye en ucuz şekilde bu işi bitirebilirsiniz. dört yüz bana göre en dürüst satın almayı gerçekleştirebileceğiniz segment. sekiz yüz de bana göre değmez. Eğer olur da gelirseniz, yaşarsanız, derseniz ki ben e, artık burada yaşayacağım, e, bütçeniz de el verirse, ki yine de tavsiye etmiyorum. Niye? Çünkü e, o şekil yerlerde ki kiralamalar e, satın almadan daha mantıklı. E, durum bu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.